İstiyorum istemem mi? Böyle diyorum bir gelse de yakasına bir yapışsam da şu gözlerimin hesabını bir sorsam diyorum. Tek başına çocuk yetiştirmenin ne demek olduğunu böyle yüzüne yüzüne de bir çarpsam diyorum. Süleyman'ım, Süleyman'ımın hesabını bir sorsam diyorum. Yavrumun boynu hiç doğrulmadı garibanlıkta. Hiç yüzü gülmedi.
Sevgili Hafize. Sevginin kasabı yerinde ya. Pek kıymetli Hafize. Cık, bu da olmadı.
Aferin ulan taranacı. Sen bu gidişte doktor bile mi olursun? Ee, doktorlar kaç para kazanıyorlar haberin var mı senin? Hey!
He vallahi öğretmenler hiç düşünmüyor bizi. Ödev ödev ödev. Acık nefes alam değil mi? Yok.
Ersin, beni bak. Ne oldu? Abini görebildin mi?
Aman boş ver şimdi abime. İnsanların daha önemli dertleri var.
Ne demek lan boş ver? Daha geçen gün çok özledim demiyor muydun? Gittim kıyında uyudum hasretimi giderdim demiyor muydun?
Özledim, özledim tabii. Ya yenge sen beni neden böyle yapıyorsun? Ben hatırlamamaya çalışıyorum. Acı çekmeyeyim diye boş ver diyorum. İnsanlar ne dertler var diyorum. Sen beni daha acıların içine atıyorsun.
Ah kuzum benim. Ah yavrum benim. Akılsız yengem bilemedi işte. Sen üzülme mi?
Abimi gördüm.
Heh.
Selamı vardım sene. Yengeme söyle, başı dik, alnı ak olsun dedi. Direnişimiz sonuna kadar devam edecek dedi.
Ah İsmail'im, yengesinin bir denesi. Ah zebil yavrum benim. Zavallı yavrum benim. Yengen getirecek seni geri. Bazıları da sefasından kanal bulamasın izleyecek.
Ne dedi ulan bu?